Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden yeni bir video ile beraberiz. Ee, şimdi bu tabii ki daha önceden e, çok saç videosu e, çekilmesini çok önerdiler. Saçlarınıza ne kullandığınızı, e, nasıl bakım yapıldığını, saçla için öneriler çok fazla geldi. Ben de bu e, sözümü tutamadım. Maalesef hiç bitmeyen üç aydır maalesef yoktum İstanbul'da, Antalya'daydım. Hem e, bu arada evimizde tadilat ettik. O tadilat esnasında zaten o gürültülerden, o şeylerden maalesef video çekecek bir ortam da yoktu. O videoyu çekemedim. İstanbul'a geldim. Tatil bitti. Şimdi tekrardan yeniden sizlerle bu videoyu çekiyorum. Öncelikle daha önceki videomda eşimin bana getirmiş olduğu bu Dyson beşi bir arada e, saç e, kurutma, artık saç şekillendirme mi diyeyim artık, beşi bir arada olan ürünü getirmişti. Daha önceki videomda ben size söylemiştim bunu da tanıtacağım diye. Hem bu saç videomun içine koymak istedim. Şimdi ben sizinle e, ilk başta hani çok fazla oyalamak istemedim. Videoyu da meşgul etmek istemediğimden kuruttum ilk başta. üç dakika içerisinde kuruttu. Gerçekten çok güzel. Yani hava üflemeli olduğu için saça da zarar vermiyor. Çok fazla aşırı ısı vermiyor. Ben o yönden çok beğendim. Sadece tek sorunu işte başlığı biraz çok ısınıyor. O yüzden ben böyle bir bezle şöyle bir tutarak onu çıkartıyorum. Daha sonrasında bunun başlıklarından mesela şu şekillendirici var. Ara sıra kullanıyorum ama en çok merak edilenler düzleştirici, tarağı ve şu ikisi. Bunları göstereceğim şimdi sizlere. İlk önce düzleştiriciden başlayalım. Bunu da göstereyim. Düzleştirme özelliğini de beğendim. Gerçekten güzel. Biraz daha tabii ki e, uğraşırsanız daha da düzleşecektir. Düzleştiriciler biraz daha hmm, Saçı yıpratıyor. Yani şu parlaklığını, keratinini, her şeyini bakın ne kadar parlıyor. Zaten saç bakımları ile ilgili de şimdi konuşacağız bundan sonra. Ee, bunun parlaklığını gideriyor, keratinini gideriyor, yanık yanık oluyor saçlar. İnanın bu hava üflemeli olduğu için biraz daha iyi. Şimdi benim denizden e, tatildeyken bir de Antalya'nın e, suları çok kireçli, kireçli sudan olsun. Çok uçları yıprandı, bir de sarı saçlarım. E, kimyasal işlem de görüyor. Hep sürekli her ay boyuyorum diplerini. Uçlarını boyamıyorum, diplerini boyuyorum ama yine de deniz, işte güneş, e, o Antalya'nın e, suyu, kireçli suyu saçlarımı mahvetti tabii ki. Ben buraya geldiğim zaman bir hafta oldu daha. Saçlarımı şu kadar kestim. Biraz şöyle kameradan çıkacağım ama yani daha da uzundu saçlarım aslında. Biraz daha böyle sırtıma kadardı. Ama şu kadar falan dört parmak daha kestim. Biraz önlerden kat yaptım. Yani bu düzleştirici bile benim için çok iyi. Biraz daha uğraşırsanız daha da düzleşir. Düzleştirici çok fazla öbür düzleştiricilerden kullanmıyorum. Saçımı mahvediyor. Bu benim için yeterli. Ben beğendim. Tabii ki Dyson'ın yerini tutamaz. Asla diyorum. Ama dediğim gibi saçlarım ince. Bana yeterli oluyor. Şimdi bu bu tarafı. Şöyle şöyle yapıyor. Bakalım. Şurada ucunda zaten gösteriyor ne tarafı olduğunu. Ve bunu deneyelim. Bakın. Ben birden giriştim de şöyle hafif ufak ufak ayırırsanız saçlarınızı daha iyi olacaktır. Yine de güzel. Dediğim gibi hani Dyson gibi tam kavrayamıyor. Hani yavaş yavaş kavruyor ama yine de güzel benim için. İdare eder. Şimdi biraz sıcak gibi ama neyse tutulacak gibi. Öbür tarafına da yine değiştiriyoruz. Tekrardan buradan ufak bir saç alıyoruz. Sadece arkadaşlar dediğim gibi kavraması çok Dyson gibi değil, zor. Ama sonuçta oluyor.
Mutlaka kalın telli saçlarla uğraştırır gibi geliyor bana. Benim saçlarım çünkü çok çok ince, kedi tüyü gibi. Şimdi bunu gördük. Evet. Bir de diğer başlığını da takalım. Bir de bunu da göstereyim. Biraz da uçlara da şey verelim. En azından uçlarında şöyle hafif bir dalgalar verdik. Bu şekilde aslında çok fazla sürmüyor. Yani en fazla kurutma, şekillendirme şu an saatten gördüğüm kadarıyla bir on beş dakika anca sürdü yani. Bu bile benim için yani yeterli. Çünkü çok zayıf saçlarım var. Bu kadar dalga ve havalandırmasını bile yani yeterli buluyorum. Biraz da sprey sıktınız mı bir yere gidebilirsiniz bu şekilde. Hafif de düştüler mi daha da güzel olacaklar. Bu bile yeterli. Şimdi bu ürünümüz böyle. Ben beğendim, sevdim, tavsiye ederim. Ee, Türkiye'de de var e, muadilleri. Yine satılıyor bazı sitelerde, bulabilirsiniz. Eğer benim için yeterli oluyor, ben Dyson'a bu kadar para veremem diyorsanız bence gayet güzel, başarılı bir ürün. Ben sevdim. Şimdi öncelikle <clears throat> saç bakımında e, bazı hatalar yapıyoruz. Çok fazla hata yapıyoruz hatta. E, bu hataları e, yaptığımız zaman saçlarımız yıpranıyor. İnanılmaz uçlarından kırılmalar başlıyor. Ondan sonra kepeklenmeler ve saçlarım dökülüyor diyorsunuz. O yüzden e, bu hataların ilk başında gelen şampuan. Şampuanınızı çok çok iyi seçmeniz gerekiyor. Saçınızın tipine göre şampuan seçmelisiniz. Saçınız yağlıysa yağlı saçlar için, kuruysa kuru saçlar için, boyalı, işlem görmüş, yıpranan, kuruyan bir saçsa ona göre bir şampuan kullanmanız gerekiyor. Çünkü herkesin her kullandığı şampuanı ben de kullanayım derseniz olmaz. Saçınıza uymaz, daha çok dökülmeler başlar. Yani bir kişi bir şampuandan çok memnun kalmıştır.
E, o şampuanı işte Aa, ben de alayım kullanayım bak memnun kalmış derseniz çok yanlış yaparsınız. Öncelikle onu söylemek istiyorum. E, kendi saç tipinize göre şampuan arayışına girin ama kesinlikle tuzsuz olacak. Tuzsuz şampuanları daha çok öneriyorum ve bitkisel olsun içerin, e, içerikleri. Tuz olmasın, sülfat kesinlikle olmasın. Şimdi benim kullandığım şampuanlar benim eşime İngiltere'den getirttirdiğim, dediğim gibi bir önceki videoda da göstermiştim. Ee, şu şekilde Creations, Creations markası. Biri Pro Keratin, diğeri ise güneş ve sarı saçlar için olanı. Bu Pro Keratin daha çok e, saçları onarma, kırık uçları onarma, E, nem verme özelliği de var. Kırık uçları onarma özelliği var. E, işlem görmüş, daha çok yıpranmış saçlarda e, çok çok başarılı bir ürün. Ben bunu sürekli getirtiyorum. iki senedir, üç senedir, daha doğrusu üç senedir kullanıyorum, yanlış söylemeyeyim. Bunun e, maskesi de var. Antalya'da şu an kaldı tabii ki. E, ben bu şampuandan çok memnunum. Yani saçlarımın bu kadar sağlıklı kalabilmesi. Açma işlemi kesinlikle yapmıyorum ama benim boyadığım saç rengi boya yine çok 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 açı. Açıcı özellikli yani açıyor. O yüzden bu benim saçlarıma çok iyi geliyor. Benim araştırmalarıma göre bu şampuan daha önceleri gratis'te satılıyormuş galiba, yanlış bilmiyorsam. Ama şimdi satılmıyor. Onu da bilmiyorum neden. Türkiye'de şu an yok. Çok araştırdım, baktım. Ama bunun muadili olarak kullanabileceğiniz birçok ürün var. Mesela Ogix'in e, Biotin Keratin şampuanları. Onları çok seviyorum. Onlar da çok güzel. Onları kullanabilirsiniz. Keratinli olan. Daha böyle doğal, içerinde de keratin olanları kullanabilirsiniz. Fakat bir araştırmama göre e, Tal, Talya diye e, Trendyol'da gördüm. Talya diye bir marka var. Aynı bunun gibi ambalajı, her şeyi. E, Talya markası. İçeriklerine baktım, özelliklerine baktım. Birbiriyle birebir çok tutuyor. Yani onu da önerebilirim. Tek bulduğum muadil de o olabildi yani. Onu öneririm size. E, bu şampuanlardan dediğim gibi memnun kaldım. Bir de şimdi yeni başladığım bir şampuan var. Onu da çok sevdim. Hatta şu an e, saçımı duştayken bununla yıkadım.
Farmasi'nin, Doktor Tuna'nın e, sarımsaklı hem e, kurumuş, yıpranmış saçları onarıcı bir şampuanı. Gerçekten bunu da birkaç defadır kullanıyorum ve çok memnunum. Daha da ilerleyen zamanlarda sizlere zaten bununla ilgili e, ne kadar çok başarılı olduğunu da yine tekrar gösteririm. Artı yeni keşfettiğim bir şampuan var. Bunu da yeni keşfettim yani. Şöyle iki kere falan kullanmışım Yves Rocher'in. Bunu bana e, bir arkadaşım vermişti numune olarak. Bu da e, kremsi bir yapısı var. Yine e, onarım için, saçları onarmak için. E, kremsi bir yapısı var. Elinize aldığınız zaman suyla birleştikten sonra bir süre sonra hafif hafif köpürmeye başlıyor ama çok köpürmüyor. Gerçekten çok beğendim. Yumuşacık yapıyor saçları. İnanılmaz güzel. Bunu da tavsiye ederim. Güzel bir ürün. Ben bu e, <laughs> L'Oreal'in boyaların içinden çıkan kremleri çok seviyorum. Gerçekten çok başarılı, harika. Yani krem olarak bunu da kullanırım. Muhteşem. Bir de e, şunu kullanmıştım. Kırık uçlar için olan Elseve. Ama hiç beğenmedim. Hiç başarılı değil. Benim saçlarıma hiç olmadı. Bilmiyorum, hala da duruyor yani. Hiç kullanmadım. E, maske olarak Doğal Kozmetik'in maskesi Lyra Keratin Mask kullanıyorum. Arada sırada da bunu. Haftada iki defa ya da bir defa kullanıyorum yine. E, işlem görmüş saçlarda keratin gerçekten çok e, önemli. Ve yine yeni keşfettiğim Wizard markasının botoks, saç botoksu. Bunu da e, Trendyol'da e, buldum. Trendyol'dan aldım. E, deneyeceğim dedim. Hiç hayatımda saç botoksu yapmamıştım. Saçlarım artık çok yıpranmıştı. Yıp-, bazı yıpranan yerlerde başarılı oldu. İnanılmaz güzel. E, saçlarınızı önce yıkadıktan sonra bunu sürüyorsunuz. Daha sonrasında bir saç ısı e, maşasıyla onu bir güzel e, yapıştırıyorsunuz saça. Daha sonrasında duruluyorsunuz. Tekrardan saçlarınızı kurutuyorsunuz. Yumuşacık oluyor. Tekrar yeniden e, yapılandırıyor. Saçlarınız dümdüz ve harika bir görünme, görünüm kazanıyor. Ben bunu çok beğendim. Başarılı, sayfasında başarılı buldum. Ürünleri harika, muhteşem. Bir bakabilirsiniz Trendyol'da da. Wizard diye e, botoks kremi. Artı bir de çok önemli bir kremim daha var. Onu da göstereceğim.
Yine Doğal Kozmetik'in keratin sütü. Ben bunu tam beş yıldır kullanıyorum. İnanılmaz güzel bir keratin sütü. Bunu da haftada iki üç kez yine şampuanladıktan sonra saçlarınıza uyguluyorsunuz uçlara. Saçlarınızı hem güçlendirdiği gibi hem de uzamasını da sağlıyor. Ben bunun sayesinde saçlarıma kavuştum. Bunu da çok e, tavsiye ediyorum. Trendyol'da da bulabilirsiniz. Doğal Kozmetik'in sayfasında da bulabilirsiniz. Hatta şu an mesela gösteriyorum. Saçlarım nerede? Omuzlarımın altındaki bir hizada değil mi? Bundan iki üç ay sonra bu saçlarım nereye geldiğini size göstereceğim. Çok kısa sürede de uzuyor, uzatabiliyor saçları, güçlendiriyor. Şu Dali'nin saç açıcısını kullanıyorum. Bu da çok güzel, arada sıkıyorum falan, kokusunu çok beğeniyorum. Artı kullandığım tarak açıcılı bir tarak. Şöyle şu şekilde. Ben bu tarağı çok seviyorum. Hiç yıpratmıyor saçları. E, tarak seçimi de çok önemli. Özellikle hani tahta taraklar olur ya, onları da kullanabilirsiniz. O tahta ve uçlarında çok küçük toplar olan ama saçları yıpratmayacak bir şekilde bir saç tarağı bulmanız gerekiyor. Artı e, bu saç bakımında yapılan hatalardan bahsediyorduk. İlk önce şampuan demiştik. Şampuan seçimi ve artı banyoda duş alırken saçlarınızı iki kere, üç kere, dört kere, beş kere sakın şampuanlamayın. Bu saçlarınızı daha çok yıpratmaya neden olacaktır. Bunu da özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Bir kere şampuanlamanız, güzelce şampuanlamanız yeterli. Bir de eminim ki herkes bunu yapıyordur, biliyorum. Saçlarınızı yıkarken şu şekilde masaj yaparak, parmak uçlarınızla masaj yaparak yıkayacaksınız. Eminim, biliyorum, dediğim gibi herkes tırnaklıyordur. Daha iyi yıkansın diye. Ama yanlış, kesinlikle yanlış. Sakın tırnaklamayın, saç köklerinizi daha çok yıpratıp daha çok dökülmesine neden olacaktır. O yüzden e, saçlarınızın çok temizlenmediğini hissediyorsanız, ki gerçekten de bazen saç kökleri falan temizlenmiyor. Neden? Kepek yapıyor. Kepek aynı cildimizdeki e, ölü hücre tabakası gibi bir e, hastalıktır. Yani ölü hücre tabakası saçlarımızın dibinde yine oluyor. O ölü hücre tabakasını da atmak için şöyle göstereceğim ben size. Göstermek zorundayım o ürünü. Bu ürünler tabii ki bu arada e, Türkiye'de en çok satılan, en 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 başarılı ürünlerden seçilmiş. Mesela yine Boom Butter'ın böyle peeling maskesi.
Çok başarılı bulunmuş bunlar. Yani e, en etkili saç bakım listesi olarak gösteriliyor. İlk başta Boom Butter var. E, Diamond Hair var. Mesela hızlı saç uzatmaya etkili onarıcı bakım yağı ve şampuanı. Bunlar da bu şekilde. Yine sıralandırmaya girmiş. Ee, dediğim gibi bu Boom Butter'ın e, hair peeling dediğim saç peeling ile o top şeklinde e, masaj aletiyle saçlarınıza arada sırada ayda bir de olabilir, iki de olabilir. Onunla gezdirirseniz en azından o kepeklenme ve e, şey hastalığından kurtulmuş olursunuz. Saç dipleriniz havalanmış olur. Saç dipleriniz daha çok böyle e, gözenekler açılarak e, dökülmesini önlemiş olursunuz. Cild, yani saç cildimizin nasıl yağ ihtiyacı varsa, neme ihtiyacı varsa saçımızın da o şekilde yağ ve neme ihtiyacı var. Cildimizi e, sürekli yıkayıp nemlendirmezsek üzerindeki yağ tabakasını da almış oluruz. O yağ tabakası cildimizde bizim yaşlanmamızı da e, geciktiren bir e, şeydir. Doğal bir olaydır. O yüzden saç diplerimizin de yağını hiçbir zaman kaybetmemek gerekir. Her zaman sık sık saç yıkamayın. Bu da yine yaptığımız yanlışlardan biri. Ee, iki günde bir, üç günde bir yıkayabilirsiniz. Eğer ki saçlarım çok yağlı, ben dayanamıyorum, olmuyor diyorsanız en azından bir kuru şampuanla o günü kurtarabilirsiniz mesela. Ee, sürekli sürekli saç kestirmek, saç dökülmesini önlüyor diye bir olay yok. Saçlarınız dipten geliyor, uçtan gelmiyor arkadaşlar. Uçları sadece sağlıksız göründüğü zaman benim gibi yıpranmış, işte işlem, kimyasal işlemler görmüş saçlarda ancak uçlarını kesersiniz. Ama çok nadir, arada sırada yine kesin. Uzadığı için köklerinin çok daha sağlıklı olması gerekiyor. Bununla ilgili olarak da dediğim gibi saç peelingi kullanacaksınız. Saç köklerinize işte masaj yapan maskeler, yağlar, özellikle o yağlar çok önemli. Ee, bir yağ karışımı yaptırabilirsiniz. O yağ karışımıyla saçlarınızı haftada bir e, uygularsınız. Bir saat, iki saat beklersiniz. Ondan sonrasında yıkama yaparsınız. Mesela bununla ilgili de yine en başarılı bulunan e, Kerastase'ın Elixir Ultimate yağı var.
Bunu tabii ki e, duştan sonra yine kullanıyorsunuz ama özel yağlar var. Mesela bunların içerisinde yine başarılı görülmüş Dax Super Grow. Bunu da bir iki saat bekletiyorsunuz saçlarınızda. Ondan sonra yıkıyorsunuz. Bu da saç uzamasında ve e, deformasyon olmuş saçlarda çok çok başarılı. İnanılmaz başarılı. Ben bunların hiçbirini kullanmadım. Boombuster'ın zaten yedi yağ içerikli olan zaten kremini kullanıyorum. Yani e, ıslak saça uygulayıp durulamıyorsunuz. Durulanmayan kremini kullanıyorum zaten. Çok başarılı. Ben çok memnunum. Ama yalnız e, ürünleri kullanırken talimatlarını çok çok iyi okumanız lazım. Hani aa bu böyle kullanılıyormuş, saç uçlarına uygulanıyormuş da geçiyoruz falan değil. Yani şu Boom Butter saç köklerinden aa, uçlarına kadar kullanabileceğiniz bir ürün. Saç köklerine masaj yapa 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 uçlarına kadar getirin. Saçım yağlanacak demeyin. Bakın benim saçım hiç yağlı değil. Gayet de güzel kabarıyor. Ee, bu saç köklerini çünkü besleyen bir ürün. Sonrasında da benim saçıma yaramadı, etmedi, işte ben kullandım boşuna falan demeyin. <clears throat> Bütün ürünleri talimatlarına uygun bir şekilde kullanın. Ee, bu gösterdiğim ürünlerin hiçbirini dediğim gibi ben kullanmadım. Ama elimdeki ürünler bittikten sonra bunları muhakkak muhakkak denemek istiyorum. Alacağım. Sizlerle de daha sonra paylaşırım. Özellikle en çok, en çok zaten influencerların olsun, YouTuber'ların olsun en çok övdüğü, beğendiği Okay. Bu maskeyi zaten çok merak ediyorum. Bunu zaten ilk başta listemin ilk başında bunu almak istiyorum. Çünkü benim saçlarımda kepek olmadığı için çok fazla ölü hücre tabakası olmadığından dolayı Boombuster'ın saç maskesini almama gerek yok. O yüzden onu, ama bu Okay'ı çok merak ediyorum. Keratin Smooth Repair Mask. Bunu almak istiyorum. Dediğim gibi işte saçlarınızı sürekli kestirmeyin. Arada sırada sadece uçlar. Ve tarak çok önemli. Özellikle dediğim gibi taraklarda da saçınıza uygun taraklar kullanacaksınız. Saçlarınıza çok fazla ısı işlem yapmayın. Yani düzleştirici yapıyorsanız çok sık yapmayın. Tamam, okey. Ama kuruturken kurutma makinesiyle çok yakından kurutmayın. Çok ısıyla da kurutmayın. Saçlarınızı o da yıpratır. Dökülmelere neden olur. Artı benim söyleyeceklerim saç bakımıyla ilgili bu kadar. Dediğim gibi çok hatalar yapıyoruz. Ee, bu hataları biraz telafi ettiğimiz zaman e, saçlarımızın ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Ben bu saç ürününden de memnunum.
Saç bakımlarımdan da memnunum. Çok fazla üst üste üst üste şeyler kullanmayın. Yani daha çok saçlarınızı yıpratırsınız. O şunu kullanıyor alayım, bu bunu kullanıyor alayım, ben de kullanayım, süreyim demeyin. Kesinlikle üst üste üst üste saçlar harap olur, yani mahvolur. Kendi saçınızın, dediğim gibi üstüne basa basa söylüyorum, kendi saçınıza uygun ürünler kullanın her zaman. Yani şu parlaklığı, şu yumuşaklığı kazanmak için sadece şampuan, saç kremi, saç maskesi, bunlar yeterli olacaktır yani. Sizin saçınıza uygun olanlar. İşte arada sırada da e, dediğim gibi haftalık bakımlar, işte yağlarla falan e, bir iki saat bekleterek onlarla da saçlarınızı desteklemiş olursunuz. Benim size aktaracağım bilgiler bu kadar. Ee, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Söz verdiğim gibi videomu da yaptım saçla ilgili. Ama sormak istediğiniz sorular varsa tekrar tekrar, belki unutmuşumdur, belki de aklımdan çıkmıştır. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazıp sorabilirsiniz. E, bu makineyle ilgili sorabilirsiniz. Saç bakımlarıyla ilgili sorabilirsiniz. Bundan sonraki yapacağım videolarda işte yine makyaj, cilt bakımları falan olacak. E, hep deneyimlediğim ürünlerle gideceğiz ve bilgilerimi size aktararak gideceğiz bu doğrultuda. Bugünlük de bu kadar. E, videomu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer seyrettiyseniz de yeni geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim ziline basın ki siz de benim yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.